Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım benim? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Boyunluğu az önce çıkardım. Bana boyunluk sormayın. <laughs> Kullanıyorum gün içinde 4-5 saat ancak daha gerisi bende tahammül dışı oluyor. Çok şükür iyiyim, ağrılarım yok ve 15 gün sonra kontrolüm olacak Allah izin verirse. İnşallah güzel olur diyorum. Burada ne var? Patates fırına attım. 5-6 tane attım. Ben bir tanesini çıkardım ve patatesimi aslında çok güzel yıkadım. Ama küçücük küçücük noktacıklar var. Patatesimi şöyle ve saçlarıma ne yaptım? Eski usul benim saçlar. Kuaför muaför yok bende. Öyle bir şey yok. Ne yapıyorum saçlarıma? Akşamdan güzelce gazeteyle sarıyorum. Mis gibi. Tek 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 tek. Kızım çok heves etmişti. Kızıma da sardım. Kendime de. Kızımınki tabii o dayanamıyor. Hemen açıyor. O yüzden de onunki oluyor ama fazla durmuyor. Sardım. Ondan sonra da eşarpla da güzelce kapadım. Çünkü gazeteyle şöyle bir şey oldu. Gazetelerle küçük küçük minik minik. Eski gazetelerle. Şimdi ben kumpir yapacağım kendime. Ve şu anda bu haldeyim ama çok böyle kuş yuvası gibi oldu saçım. Burada tereyağı var. Tereyağımı içine ekliyorum. Oh, mis gibi. Burada erimiş kaşarım var. Kaşar peyniri. Valla canım çok kumpir çekti. Kumpir gibi böyle. Az bir şey kaşar vardı. Buzluğumda neyim vardı? Mısırım vardı. Zaten turşumu kurdum. İçinde de siyah zeytin var. Doğradım içine. Yani bunun içine doğradım. Burada da havuç, bezelye ve havuç, bezelye, patatesi haşladım. Üzerine de mayonez ekledim. Alın size ev yöntemiyle kumpir. Ya şimdi kumpirciye gideceğim. 30 TL, 25-30 TL para ödeyeceğim. Yani şöyle bir boya. Doğru değil mi? Yani. <laughs> Ben de evde olan malzemelerimi değerlendirdim. Çocuklar okuldayken bir keyif yapayım dedim. Geldiler mi yoksa? Bir bakalım. Evet, çocuklar, başka çocuklar yanlışlıkla basmış. Ben de diyorum Allah Allah, okuldan gelmeleri imkansız ben almadan. Şöyle sizlerle oturup kumpir keyfi yapalım mı? Ben kumpiri çok seviyorum. Costal'ın tereyağısı komşumuzun.
Mis gibi oldu herhalde. Biraz da tuz eklersek. Tereyağı ekledim. Kaşar peyniri ekledim. Karıştırıyorum ki hepsini beraber. Buzluğumda mısırım vardı. Zaten turşu kurmuştum biliyorsunuz. <laughs> Şöyle sizlere poz vereyim. Saçlarım hakkında yorum yapabilirsiniz. Her zaman kağıtla sarayım mı yoksa normal eski haline mi dönsün saçlarım? Canlarım benim, beğendiniz mi beğenmediniz mi bilmiyorum ama. Evet, mısır ekleyeceğim. Elimle ekliyorum hatta ki mısırımı. Buzluktan mısır çıkardım. Haşlamıştım yazın. Yazın derken yazın sonu zaten Ağustos gibi mısır çıkıyor. Haşlayıp buzluğuma atıyorum ki çorbaları falan ekliyorum ben. Lahana çorbasını ekliyorum. Turşumu ekleyelim. Baya baya böyle salatalık turşusu. Çok böyle dolu dolu bir tabak oldu ya. Resmen o kadar doyurucu ki. Bir yemek kaşığı. Hatta 2 yemek kaşığı mayonezli. Yani buyurun. Kumpir size fırında ama işte biraz elektrik sıkıntısı olabilir. Ne kadar yalan olmaz ama çok koydum patatesi bilerek. Çocuklarım çok seviyor benim, okuldan gelince onları da yapacağım. Hatta onlarınki daha küçük boy. Yani bir 45 dakika fırında pişti. Ve üzerine de ketçap serpiştirdik mi ne oldu? Buyurun size kumpir. <laughs> Bakalım mı tadına? Kumpirciye gitmeyin. Tabii ki de mükemmel kumpir yapan yerler var. İstanbul'da, Kadıköy'de. İstanbul'a gittim mi kardeşim beni Kadıköy'e götürür. Zaten dükkanı da orada. Burada ama belirli bir hani çok güzel kumpir dediğim yer yok gerçekten. Almadım buradan hiç. Ne cimriyim, ne cimriyim. <laughs> Hatta mısır da ekleyebilirim üzerine. Ve şahane oldu. Gerçekten de süper oldu. Hadi içeride birlikte yiyelim mi canlarım benim? Siz de yapın. Eğer malzeme, ne malzemesi varsa illaki bunlar olacak değildir. Canınız ne çekiyorsa ancak kaşar peyniriyle yani tereyağı, onun asıl şeyi, daha gerisi teferruat bence. Yani böyle süper oldu. Şöyle yakından da size göstereceğim. Şu bıçağı da alalım. Şu görüntü kirliliğinden kurtulalım lütfen. Evet, kumpirimiz hazır oldu. Ev yapımı kumpir. Bayağı büyük bir menü oldu ya.
Bugün iş görüşmesine gittim. Olumsuz sanırım. Arayacaklarını söylediler. İnşallah hayırlısı olsun diyorum. Ümit ediyorum. Allah büyüktür ya. Sizler inşallah iyisinizdir. Kumpir bana çok lüks gelirdi eskiden. Evde basitçe ne yapabileceğimiz şey hiç evde yapılmaz gibi gelirdi. Sanırım malzeme oldu mu her şey yapılıyor. Her istediğimiz. Teknoloji o kadar kolaylaştı ki. Gerçekten öyle. Şükür olsun, hamdolsun. Hani ne kadar zorluk çekersek çekelim. Yani diyorum ya, yine de her şey o kadar kolaylaştı ki eskiye göre her şey çok çok güzel. Tabii ki de hani çok çok zor durumda olanlar var. Ya biz de zor durumdayız ama sağlık olsun. Dayanamayıp getiriyorum. İşte kilo bazında da geri dönüş yapıyor bize. Sağlık olsun. Canlarım, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.